Sevdim sevdim ölümüne sevdim, anlamadın kahpe, ne yapalım işte. Sen bir sosyete, ben bir hergele, ne yapalım güzelim, bu hayat böyle. 15 yaşında isyana çektim, çektim çektim kralına çektim. Sen kimsin be, hayata çektim. Ben sustum lan, kalemim yazdım, derbeder ettim bırakıp gittim. Gencecik yaşımda kefenimi biçtim, zalimsin lan ne yapayım işte. Seni sevmiştim kahpesin işte, yeni nesil olmuş full time kahpe, bırakıp gidiyorlar üç günde. Benim isyanım sadece kader, kısa keseceğim lan iyice bir dinle. Sevdim de mi yetmedi lan kahpe, haydi görüşürüz hesap gününde. Sevdim de mi yetmedi lan kahpe, elbet görüşeceğiz hesap gününde. Niye bırakıp gidiyorsunuz üç günde be? Benim isyanım sadece kadere. Kusursuz Cash, Karaman Rap Time, Arabesk Rap 2013 2013. Saygı ve sevgiler.